Çıkmalarına rağmen orada olduğumu görmemişler. Çünkü yattıktan sonra üstüne bir de duş perdesini çekmişim. Babam akıl edip perdeyi açarak baktığında beni küvette mışıl mışıl uyurken bulmuş. Anneciğim maalesef o haftayı mosmor bir gözle geçirmiş. Bana galiba kapıya çarptım gibi bir şey söylemişti. Annem bu hikayeyi geçen yıl kahkahalar eşliğinde anlatınca gerçek sebebi öğrenmiş oldum. Ona zarar verdiğim için elbette üzüldüm. Ama geçmişte uyur gezerliğimden ötürü yaşadıklarımın yanında bu olay epey masum kalıyor. Hele de o gece başıma gelenler. Birazdan o gece olanları anlatınca bana hak vereceksiniz. Ama öncesinde size uyur gezerlikle ilgili biraz daha bilgi vermem lazım. Mesela filmlerde uyur gezerler kollarını öne uzatıp gözleri kapalı halde zombi gibi yürürler ya. O kesinlikle doğru değil. Uyur gezerlik uykunun en derin olduğu zamanlarda yaşanıyor. Ancak beyin her nasılsa kişinin hareket etmesine izin veriyor. Bunun sebebini bilim henüz çözebilmiş değil. Öyle ki